İmparatorluğu idi o zaman.
Suriye'nin Resulayn kentinde teröristlerce açılan ateş sonucu şehit olan jandarma uzman onbaşı Beyazıt Bestami Buluş, Hatay'ın Kırıkhan ilçesinde toprağa verildi.
Böyle Araplar bir devlet olamamışlar bile. Tarihte esamesi okunmuyor. En güçlü iki tane devlet var. Birisi
Şahittir, tanıktır, tanık olunandır. Hazreti Ömer radıyallahu anh vesilesiyle kendisini Allah'a adayan kimseye şehit diyoruz diyor. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve
Bekar olan şehit jandarma uzman onbaşı Beyazıt Bestami Buluş'un Kırıkhan ilçesindeki cenaze namazına Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve İçişleri Bakan Yardımcısı Tayyip Sabri Erdil de katıldı.
Salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber.
Cuma namazı sonrası kılınan cenaze namazının ardından şehidin naaşı Kırıkhan şehitliğinde toprağa verildi.
Allah rızası için El Fatiha.
Şehit Beyazıt Bestami Buluş'un babası Mehmet Buluş'un yirmi yıl önce Almanya'da geçirdiği kalp krizi sonucu yaşamını yitirdiği, annesi Aynur Ertem'in hayatta olduğu belirtildi. Şehidin dedesi Ali Ertem'in ise Kore gazisi olduğu öğrenildi.
Şurayı boşaltalım. Şu iki aracı. Şuradan senin büyük çadır.